Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir GTA San Andreas Definitive Edition Mobile bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata, GTA San Andreas Definitive Edition Mobile'a ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Önceki bölümde Tenpenny'nin yanına Las Venturas'ta tekrardan gitmiştik. Gitmemizle beraber tam sohbet muhabbet falan ediyorken bir şaka yapmamızla beraber bir güzel yumruk yedik. Ardından da bize önemli bir dosyayı almamız için ve oradaki kişiyi temizlemek üzere bizi yollamıştı. Her ne kadar ana kişiyi öldürmüş olsam da maalesef ki dosyayı alamamamızla birlikte FBI helikoptere binip kaçmıştı. Biraz takip işi yapmıştık. Ardından da tabii ki dosyayı almış ve ardından da görevi tamamlamıştık. Şimdi kaldığımız yerden tam gaz ana hikayeden devam ediyor olacağız. Daha fazla GTA San Andreas Definitive Edition Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayacak benim rap yakamızlara abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Önceki açık dünya bölümünde öldüğüm için bütün silahlarım gitti. O yüzden tekrardan toparlamak zorundayım. Ama problem değil. Hani birazcık paramızın gidecek olması dışında açıkçası hiç problem değil. Neden problem değil? Cevabı çok basit arkadaşlar. Çünkü sınırsız mermi taktiği biliyorum. Şöyle iki tane aldım mesela. Tabi biraz paramız gidiyor yine, eyvallah da. Çok da mesele değil. Şuradan hatta micro SMG ile Tech 9 alayım biraz. Sonra tak bir tane SMG alacağım. Direkt bir tane SMG alacağım abi. Çünkü daha az paramız gidecek. Hani direkt SMG mermisi almak yerine bu şekilde yaparsanız ardından SMG alırsanız tabii ki de masrafınız çok daha az olur. Çünkü burada SMG 2400 dolar arkadaşlar. Bizim aldığımız silah da 360 dolarda. Evet, şöyle yaptık abi. Ardından da shotgun alalım birazcık. Combat shotgun alacağım ama. Umarım bunda da işe yarıyordur bu arada. Neyse, yapacağımız şey ne arkadaşlar? Direkt olarak size söyleyeyim. Dostlar, Ammu-Nation'a girdikten sonra hani hedef vurma challenge'ı var ya. O hedef vurma challenge'ında sevgili dostlar, eğer ki sürekli gir çık yaparsanız bazı silahlarınızın mermisi her seferinde iki katına çıkıyor. İşte 1000 merminiz varsa 2000 oluyor. 2000 merminiz varsa 4000 oluyor. Ve bunu sınırsız bir şekilde yapabiliyorsunuz. Yani sonsuz mermiye ekstra hiçbir para harcamadan erişebiliyorsunuz. Şimdi bunu sizlerle beraber bir deneyeceğim. Tabii ki de bir videoyu falan durduracağım çünkü vaktinizden almak istemiyorum. Kaldığımız yerden tam gaz videomuza devam edeceğiz. Evet, çok ilginç bir şekilde Ammu-Nation'daki o hedef vurma challenge'ına giremiyorum. Kapalı. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Evet, dosyayı aldım mı? Evet, dosyaları aldım. Şimdi onları ne yapmamı istiyorsun? Tamam. Sessiz bir yerde buluşup halletmemiz gerekiyor diyor Tenpenny. Las Brujas tamamdır. Hayalet kasaba olarak geçiyor zaten orası.
Yeah, I'll find
Hı hı. Tamam, bulurum. Biliyorum bulacaksın. Seninle orada görüşeceğiz. Kal.
Baya böyle sanki son hesaplaşmaymış gibi. Tehdidi vakimsi böyle bir yandan. Tehditkarımsı diyelim hatta. Tehdidi vaki ne alakaysa. <laughs> Bu kelimeyi daha önce de kullanmıştım. Anlayan anladı. Neyse. Şimdi Tenpenny'nin yanına gideceğiz ve yapmak istediğim şeyi yapamadım ve bu benim sinirimi bayağı bir bozdu. Hani o kadar silah mermimiz vardı, roket atağı vardı, sniper vardı, bomba vardı. Vardı da vardı yani. Vardı da vardı. Keşke zamanında şu atmalı toplama açık dünya görevini yapsaydım. En azından silah mermisi falan alırdık işte. Biraz daha az paramız giderdi. Cezasını kesti oyun bize şu anda. Güzel, bana güzel bir ders oldu. Kulağıma da küpe olarak yerleştirdim. Çarşamba günü kesin olarak gelecek. Gelecek çarşamba kesin olarak gelecek ama. Çünkü artık erteleme şansım yok. Başka açık dünya görevi kaldı mı? Yani hemen hemen bütün açık dünya görevlerini yaptık buradaki. Bilmiyorum başka var mı? Varsa yaparız eyvallah da. Hani Atnalı dışında benim bildiğim başka bir açık dünya görevi yok. Olmadığı için de yapmak zorundayım. Yani atlama şansım yok ki daha hani yapmamız gereken birkaç tane daha ana hikaye görevi var. Tamam, birkaç tane daha ana hikaye görevi olduğu için aslında erteleyebilirim istersem ama doğru olmaz. Aradan çıkarmak lazım. Çünkü bir tık izleneceğini de biliyorum hani normal videolara kıyasla, çünkü sonuçta objektif toplama ve yerlerini bulmak da bayağı bir uğraştırıcı normal şartlarda. En azından ben yerinde gösteriyorum, alıyorum, videoyu durduruyorum, devam ediyorum hani hızlı bir şekilde, özetimsi bir şekilde. O yüzden de video öyle aşırı uzun sürmüyor. Yerlerini de direkt bulabiliyorsunuz hani. Haritada gösterip sonra aldığım için. Aynı atnallarında ve zamanda yaptığımız gravity boyama görevinde olduğu gibi, o nasıl bir ağaç yalnız? O nasıl bir ağaç? Bir de sniper mermimiz olmadığı için maalesef bu görevde birazcık sıkıntı çekebilirim. Niye sıkıntı çekebilirim? Göreve girdikten sonra anlatsam daha iyi olacak. Çünkü çok fazla detay vermiş olacağım. Bir de oyunu bilmeyenler, hikayeyi bilmeyenler üstüne bir de izliyorlarsa spoiler vermeye gerek yok. Ulan yıl olmuş 2024, 2025'e gireceğiz. Bilmeyen mi kaldı diyeceğinizi duyar gibiyim. Ama işte şimdiki nesil, yani 2008, 2010'dan sonrasında yaşayan arkadaşlar, sevgili kardeşler, maalesef ki bu tarz Old But Gold, efsane diyeceğimiz, ki zaten efsaneler, efsane olan oyunların çoğuna habersiz oldukları için, yani çok büyük bir altın dönemi kaçırdıkları için maalesef bilmeyenler olabilir. O yüzden spoiler vermeye gerek yok. Evet, High Noon göreviyle devam ediyoruz. Birazcık uzun sürdü farkındayım ama zaten görev mantıken kısa sürüyor. Ara sahne dışında. He Hernandez ha. Umarım seni çok bekletmemişizdir diyor. Yo, öyle takılıyordum diyor. Eminim öyle falan diyor. Dosya mu? Ver.
Şimdi her şey iyi mi? Bilmiyorum Carl, Eddie. Oğlan iyi iş çıkarmış. Hoppa, çaktı küreye. Seni yılan şerefsiz. Aa, bu hainlik yapmış. Bizi sattın diyor zaten ha. Yapıştırdı küreği bir kez daha. Alçak puşt. Gömme vakti Carl. Tamam, sen onlarla ilgilen. Nereye gidiyorsun? Ya biraz içip kafayı bulacağım. Bir problemim var bunun için. Hayır Frank, sakin. Tamamdır, seninle bir yerde görüşürüz dedi işte. Ve seninle de gelecek hayatta görüşürüz Carl. Gelecek hayatta. Öleceğiz yani. Öleceğiz yani. Peki. Hernandez hala baygın bu arada. Bu arada öldürücü darbe vurmadı. Kafasına tam olarak vurmamıştı. Yani zaten. Abicim silah kafamıza doğrultmasam mı? Tamam, bu ikiniz için yeterli olur. Hernandez kalkıyor bu arada. Eddie Tenpenny kullanıyor seni. Hepimizi kullanıyor.
You're the next one he's gonna silence, man.
Yani sonraki susacak kişi sen olacaksın falan diyor. Emre Pulaski derken bu arada öl ulan. <laughs> Sahneye bak abi. Sahneye bak, saçmalığa bak ya. Bu nasıl bir sahne abi? Allah rızası için bu nasıl bir sahne? Hani vurayım dedim de sıkayım dedim de bir işe yarayacağından değil. Ya çok saçma bir sahne gerçekten. Bunun mantığı neydi mesela? Bir mermisi vardı sadece. İnsan bir vururdu. Yani biz bir yere düşerdik, afallardık, sonra kaçmaya çalışırdı Pulaski falan. Dümdüz kaçtı ya. Dümdüz koştu yani. Ah be, keşke oraya çarpsaydı. Evet, sen de şey yapıyor falan vesaire diyor. Carl sen tamamen yanlış anladın diyor. Tenpenny bunca zamanda seni kıçını kurtarıyordu. Ya hep kafanı sıkmak istediğim zaman bir şekilde mazeret bulup seni hayatta tutuyordu. Ama şimdi artık benim elimde diyor. Bu arada kız kardeşinden ne haber? Hep onu istiyordum falan diyor bir de. Alçak şey. Aa! Pushed. Fakeledi. Şerefsiz ya, ben aşağı atacaktım onu. Pulaski kaçıyor. Yok lan, zaten önüme gelecek. Her şekilde. Evet, bence de siktir git Pulaski. Senin ne yapmaya çalıştığını biliyorum ama kafama girmene izin vermeyeceğim. Dalga geçmiyordum. Yani yaptığım en iyi şeydi falan diyor yani. İstediğim en iyi şeydi diyor. Ulan şerefsize bak, bir de öyle hızlı gidiyor ki. Tam tabelaya çarptığında indirmemiz gerekiyordu işte ama indiremedik işte maalesef. Arabaya çarptı oradan, oradan çıktı falan. Çok hızlı gidiyor abi, bir de kontrollerle leş. Mantıken görev basit ama yani yapacağımız tek şey Pulaski'yi öldürmek. Ama gördüğünüz gibi yani. Çok hızlı gidiyor abi, bu ne?
Geri döndü bu. Ne yapıyor lan bu? Nasıl bir yapay zeka? Bir de dönemiyorum ki. Çok hızlı gidiyor bir de. Fazla hızlı gidiyor. Yakalayamıyorum. <laughs> Yani başka bir versiyonda olsa çok rahat yakalardım. Çok rahat ama. Size temin ederim ki yani iki kere yakalamıştım şu anda. Hatta üçüncüyü yakalıyordum yani.
Seen your mom's before she was buried.
Yani anneni ölmeden önce görmen gerekiyordu diyor bir de utanmadan. Alçak. Alçak şerefsiz. Çok güzel küfrederdim, söverdim de. Yorumlara size bırakıyorum arkadaşlar. Ben kendime hakim olmak istiyorum. Abicim gaza basar mısın bu arada? Şimdi arabaya söveceğim ha. Kontrollere söveceğim.
She was a real mess. Most of her face was hanging off.
Al işte ya.
Don't fucking talk about my mom.
Annem hakkında konuşma.
You know, they fooled around with her at the scene, you know.
He he, tamam tamam.
Around and shit.
Ya bir de okumaktan şey yapmaktan falan bahsediyor. Muhabbetleri dinlemiş oluyoruz eyvallah da.
Pulaski, fuck you.
Evet, kafasına girmiş gibi oldu zaten. Abicim gaza bas gaza. Allah belanı versin ya. De gülüyor ya. Sıkamıyorum ki. Hani çarpıp bir yere sıkıştırmadan bizim bir şey yapabilme şansımız yok bu şekilde. Hani şöyle birkaç mermi sıkarım da. Aha.
Shit.
Sıktım biraz ama. Yani araba kolay patlamayacak. Lastiklerini patlatabildim mi bari? En azından bir lastiğini indirsem direkt düşer de.
Oh, man, move.
Allah'tan arabayı kötü kullanıyor.
Get that thing off the road.
Abicim bak, direkt önüme kırıyor NPC ya. Önüme kırıyor direkt. Ya ne güzel sıkacaktım, indirecektim adamı ya. Allah Allah. Bak sürekli fake atıyor bana bu arada ha. Lan gaza bas. Basmıyor lan. Tuşa basıyorum algılamıyor. Ya senin gibi optimizasyonum ben. Sinirlenmeyeceğim abi. Son açık dünya bölümünde yani kanser oldum zaten. Aha gitti bu arada. Aha geberdi. Aha da patlattım arabayı, geberdi.
Full of yourself now, huh?
Ha artık kendini çok iyi hissetmiyorsun ha falan diyor.
Under the brakes, fuck.
Ha.
Any last request?
Herhangi bir isteğin var mı son? Evet, kız kardeşini iş yapabilir miyim?
You an asshole to the end.
Serseri olarak öleceksin. Anası bilmem ne punk. Oh be. Geberdi. Lanet olasıca şerefsiz geberdi. Arabayı alırım bu arada. Bu arabayı alırım. 12 dakika video oldu video ya. Yani bir dakika sürmeyecek şu kovalamaca. Sürdüre sürdü, sürdüre sürdü ya. İnanılmaz gerçekten. Neyse işte uzun San Andreas videosu diyordunuz, alın size uzun San Andreas videosu. Hani haddinden fazla uzun. Bak yine bu arada gazdan çekiyor. Alakasız bir şekilde. Alakasız bir şekilde.
Kafayı yersin ya. Hakikaten kafayı yersin yani.
You new to this driving thing?
Evet bravo abi. Arabayı alıyorum dedim ama. Neyse. Suya düşmedik en azından. En azından suya düşmedik. Neyse hemen oyunumuzu bir kaydetmeye gidelim de. Ardından hemen bölümü bitireyim. Videoyu fazla uzatmadan. Şöyle atla abi. Terk edilmiş havaalanında oyunu kaydedeceğim orada. Sonraki bölümde direkt helikoptere binerek başlarım. O sayede hızlı gideriz hani arabayla falan vakit kaybetmeyiz. Boşa vakit kaybetmeye gerek yok. Video gereksiz uzamasın. Sıradaki bölümde bayağı aksiyon olacak zaten. Sizi bekletmeye de gerek yok. Gelecek telefon aramasını da bu arada açmayacağım. Sıradaki bölüm açacağım. Bilginize. Şuradan paramıza da 10.000 dolar alırım. Güzel. 10.000 dolarımızı aldık. En azından harcadığımız paranın cüzi bir miktarını geri aldık. İyi tarafından bakalım. Evet oyunumuzu şöyle bir kaydedelim abi. Hiç şey yapmadan daha fazla uzatmadan. Oyunun yüzde kaçını bitirdik? %75,5 falan aynen. 54. Güzel az kaldı. Yavaştan sonlara doğru geliyoruz. Evet sevgili dostlar bölüm benden bu kadar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız destek olmak isterseniz videoyu beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından dilerseniz başka gösterilerimizden ve çeklerimizden de haber alabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.